Biraz önce bahsetti, bir yıkımdan çıkmışsınız. Yani gelenler burada öyle çok da güzel şeylerle maalesef karşılaşamadılar. Hocam biraz önce arz etti. Mübadillerin ilk kafilesi kıymetli dinleyenler 13 Ekim 1923 tarihinde geldi. Yani mübadele anlaşmasından yaklaşık 9 ay, 9-10 ay sonra ama tabii 1920'de 22 büyük taarruzunu hesaba katarsak o dönemde Yunanistan'da sıkıntılar başladığı için yaklaşık bir yıldan fazla 13-14 ay sonra mübadiller bölgeye taşınmaya başladı. Burada çok da güzel bir şey oldu. Doğumlar, ölümler derken oradan çıkan bir kafilenin yolda çocukları oldu ve Türkiye'ye girdiğinde de o çocuğun ismini Mustafa Kemal olarak koydular ve Türkiye'ye o şekilde gelmiş oldu. İlk mübadil kafilesi 955 Müslüman. Midilli'den Ayvalık'a geliyorlar. Tabi bundan önce de gelişler var. 1922 yılında başlayan gelişler söz konusu. Mübadiller için Türkiye Cumhuriyeti o dönemde 8 tane ilk iskan bölgesi oluşturdu. Ve bunlardan en çoğu, mübadillerin en büyüğü Balıkesir'e geldiği için ki bunların büyük çoğunu biraz sonra da göstereceğim, Ayvalık ve Edremit bölgesine gelmiştir. 8 bölgeden Balıkesir tek bölge olarak düşünüldü. Bakın Girit'ten Edremit'e 52 tane hane mübadil geldi. Drama'dan 13 hane geldi. Midilli Adası'ndan 407 hane mübadil buraya gelmiştir. Selanik limanlarından da farklı farklı şehirlerden gelenler olmuştur. Sonuç olarak 1923 yılında başlayan mübadele 1929 yılına kadar gelişler devam etmiştir kıymetli dinleyenler. 874 hane Edremit'e, hani araştırdığımız kaynaklara göre 874 hane Edremit'e gelmiştir. Geldiklerinde tabi burada sorunlar çok büyük. Mübadillerin gelenlerle gidenler arasında çok ciddi farklar var. Gidenler genel olarak bölgemiz için söyleyelim, Edremit merkezinde, Ayvalık'ta, Burhaniye'de ticaretle uğraşan insanlar, varlıklı insanlar, ekonomik durumu iyi insanlar. Fakat gelenler, hocam biraz önce bahsetti, her şeyden neredeyse kaybetmişler. İki koyunlu kuzunu alabildiyse, işte altını boncuğu varsa ki yollarda zaten eşkıyalar tarafından birçokları alınmış. Canlarını ancak buraya atabilmişler. Ve çoğu da rençber dediğimiz çiftçilerden oluşmaktadır. Bu mübadillerin genel sorunlarında bakın şu var. Geldiklerinde buldukları şey yakılmış, yıkılmış evler, virane olmuş konutlara gelmişler. Bir de bu bölge tabii tamamen boşalıyor. O dönemde Rum nüfus çok olduğu için ve buralar işgal bölgesi olduğu için işgalden birçok insanlar bu bölgenin çocuğu bile olsa Anadolu'ya göç etmek zorunda kalmışlardır. Bunlar yavaş yavaş dönmeye başlamışlar ve buralarda o kötü evleri yurt edinmeye başlamışlar. Bunlardan kaynaklı sorunlar da var. Biraz sonra açacağım.
Bu sorunlardan mütevellit bakın 1926 yılının dönemin Ayvalık Kaymakamı yine dönemin İskan Müdürünce İstanbul'da yaptığı haksızlıklardan dolayı, yaptığı haksız uygulamalardan dolayı İstanbul'da köprünün üzerinde vuruluyor. Bu Osmanlı arşivlerinde de ismi geçiyor. Vuran kişi Adnan Tevfik'tir. Yine yapılan bu usulsüzlüklerle ilgili konu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşınıyor. Birçok usulsüzlükler var. Biraz sonra arz edeceğim. Hamdullah Suphi Tanrıöver o zaman meclis başkanı kürsüden diyor ki Balıkesir mebusu Hulusi Bey diyor yaz için ayrı, kış için ayrı evler kapatmış. Bir sabunhaneyi vaziyet ediyor. Yani kendisi mübadil değil bu arada. Mübadil olmadığı halde mübadillere ayrılması gereken yerleri bir şekilde kapatmışlar, almışlar.
Bu Zarbalı mı?
Tüm mecliste
Zarbalı mı? Soyadı yani Zarbalı Hulusi.
evet, Zarbalı Hulusi.
Evet.
Tabi Zarbalı Hulusi'nin şöyle bir özelliği var. İzin verirseniz arz edeyim.
41 bayrak adamdan birisi aynı zamanda da onun için şaşırdım gerçekten.
Evet, Milli Mücadele döneminde Soma Cephesi Komutanı. Çok kıymetli komutan, çok kıymetli bir insan. Bu bölgede, bu bölgeye Ayvalık Cephesi deniyor biliyorsunuz. O dönemde 41 bayrak adamdan birisi Balıkesir Kuvayi Milliyesince idam yetkisiyle de Edremit'e gönderiliyor. Burada bir ufak bir olay oluyor Milli Mücadele döneminde. Çok kıymetli, çok kudretli bir insan dönemin. 1924 yılından sonra da Ayvalık'a yerleşiyor, ticaret yapıyor. Bir takım haksızlıklardan bahsediliyor tabii. Şimdi şöyle bir hayal edelim. Bakın bir anda Edremit de o dönemde az boş. 93 Harbi çok yakın olduğu için Bulgaristan'dan gelen bir sürü muhacir diyoruz onlara genel olarak var. Yugoslavya döneminde Bulgaristan biliyorsunuz o bölgedeki Müslümanlara ciddi sıkıntılar yaşattığı için Boşnaklar gelmiş. 1923 yılında mübadiller gelmiş Yunanistan'dan. Tabii bizim Kazlar etekleri biliyorsunuz Yörük Türkmen boylarının yaşadığı yerlerdi genel olarak. Tam bir kültürler, hep farklı kültürler, hep farklı yerlerden gelmiş insanları düşünün. Bir de o dönemde monarşiden cumhuriyete geçiyoruz. Bakın değil mi? Türkiye olarak 1923'te cumhuriyet ilan ediliyor. Daha önceden tek adam padişaha yaşamış bir halk kitlesi, kültürel olarak söylüyorum. Bir anda da cumhuriyete geçmiş. Bunların kaynaşması tabii ki zor olmuş ama bir takım sivil toplum kuruluşlarının katkılarıyla biraz sonra arz edeceğim. Bu hızlanmış, güzel bir şekilde hallolmuş. 1923, 22, 25 yıllar arasında bakın gelen mübadillerin yerleştiği yerler bunlar. Edremit'e 505 hane geliyor 2300 civarında. En büyük görüyorsunuz ki Ayvalık civarına en büyük mübadil grubu geliyor. Balıkesir'e toplamda o dönem için 31.922 mübadil gelmiştir. Edremit'teki dağılımları da ben hepsini tabii okuyup zamanınızı almayacağım ama Cami Vasat Mahallesi'ne 89 hane, Gazi İlmez Mahallesi var. Havran o zaman tabii bu bölgeye bağlı olduğu için Edremit'in yeri olarak geçiyor. Narlı Köyü bakın, Zeytinli'ye yoğunlukta mübadiller bu bölgelere yerleştirilmişler.
Buraya gelen mübadillerin büyük çoğunluğu tabii zeytin. Tabii yöremizde de zaten zeytincilik var, bağlar var, bağcılık yapanlar var. Buralara dağıtımlar yapılmış. Birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece diye derecelendirilmiş köy, kasaba ve şehir olarak bu derecelendirme yapılmış. Gelenlere işte üzüm yetiştiriyorsa 6-10 dönüm arasında, ikinci derecede olan yerlere 10-15 dönüm arazi vermişler. Zeytinliklerden işte 100-150 ağaç zeytin gibi falan vermişler. Boş arazilerde ise işte 5 kişilik bir aileye 50-70 dönüm, 75-100 dönüm arasında onlara geçimlerini sağlayabilecekleri şekilde bir tarımsal dağılım yapılmış diyebiliriz. Bakın o dönemde 1924 yılında yapılan bir raporda o mevcut hükümet bunu belirliyor. Balıkesir ve ilçelerinde 7351 hane boş. Bunlardan 5254'ü tamire muhtaç, 973'ü boş, birçoğu da işgal edilmiş. Kimler tarafından? Savaştan sonra Anadolu bölgesinden, işte Kayseri'den, Konya'dan bu bölgeye gelenler tarafından bu evler işgal edilmiş. Tabii mübadele komisyonu tarafından buradaki boş evler mübadelelere verilmiş. Ama sadece evler de değil. Yani adam mesela terzi ise dükkan verilmiş. Ayakkabıcıysa, kunduracıysa onlar yer verilmiş. Bir süre sonra mübadiller buralarda yalnızlığa düşmüş. Bir ailesi ve akrabası Burhaniye'de kalmış ya da Ayvalık'ta kalmış ya da Bursa'ya gitmiş. Onların yanına gitmek istemişler. Bu sebeple buradaki ev dükkanlarını kiraya vermişler. Yüksek rakamlara. Yani öyle ifadeler var ki memur maaşının işte 100 lira, 200 lira olduğu yerlerde, bazı yerlerde o dönemde 1000 lira kiralar yükselmiş yani. Bu ciddi sorunlar olmaya başlamış ve devlet o dönemde gelen mübadillere demiş ki geldiğiniz yerde arkadaş 5 yıl oturacaksınız. Böyle bir çözüm bulmaya çalışmış. Çünkü gelen mübadiller farklı yerlere, akrabasının olduğu yere, yakının olduğu yere gitmeye çalışmış. Tabii bir de şu var, daha önce mübadiller gelmeden önce 93 Harbi'de gelenler var, işte Arnavut göçmenler, Bulgaristan'dan gelen göçmenler var. Onlar bu boş evlere yerleşmişler. Tabii onların evlerini daha önce sayım yapılırken dolu diye geçmemişler. Boş olarak görülmüş. Ve buralara da mübadilleri koyacaklar. Bakıyorlar ki işte Arnavut bir aile var, işte Boşnak bir aile var. Ve onlar biz de çıkmayız demişler. En sonunda çareyi şöyle bulmuşlar. Mübadillerden önce orayı işgal edenleri köylere göndermişler ve fazla fazla hani 100 ağaç, 200 ağaç, 300 ağaç vermişler ama bunlar da itiraz etmiş. Çok ciddi sorunlar yaşanmış o dönemde. Bir de O dönemki zabit yani komutanlar vesaireler bu bölgelere gelmişler ve yerleri, büyük güzel yerleri, güzel haneleri el koymuşlar. Hatta bakın şöyle bir cevap var. Yani iskan görevlisi işte ilgili komutana yazıyor. Diyor ki buraları boşaltın, hani buralar iskan için kullanılacak. Komutanlıktan şöyle bir cevap geliyor. Gelen mübadiller geldikleri topraklarda mal bıraktılar. Zabitan da vazifesi uğruna hududa şehit, yetim evlat ve aile bırakmıştır. Bu nedenle millet hanelerinde oturmaya hakları vardır. Bunca mal bıraktığını iddia eden mübadiller derya kadar olan envali metrukeden, hani ülkede bulunan o mallardan gözünü hudutta vazifeli zabitanın hanelerine dikiyor. Yani onlar da öyle yorumlamışlar bu konuyu. Biz ülkemiz için savaşıyoruz, şehit oluyoruz. Mübadiller buraya gözlerini dikmesin gibilerinden. Bu tarz sıkıntılar da olmuş, şikayetler, sorunlar. Hani burada da çok ciddi sorunlar yaşanmış. Tabii çözümü için ilgili iskan müdürlükleri ki meclis boyutunda da bu çözümler oluşmuşlar. Komisyon başkanlarının görevlerin suistimalleri de var tabii ki. Öyle ki bakın Edremit Komisyon Başkanı o dönemde Kamil Bey'miş. Rumlardan kalan 294 bin zeytin ağacından 154 binini dağıtmış. Geriye kalanını da mal müdürü Tevfik Bey'e demiş ki bunları da sen dağıt, devam et arkadaş demiş. O da hemen yakınlarına, kişilerine, eski vali İsmail Hakkı pederlerine, iskanla yani mübadeleyle hiçbir alakası olmayan kişilere de buraları bir şekilde yapmışlar. Bunlar maalesef bazı yöneticilerin kötü tutumları diyebiliriz. Son olarak da bazı buradan gitmiş mesela Rumlar gitmişler ama biliyorsunuz hocam da demin biraz önce ifade etti. İstanbul'daki Rumlar mübadeleye tabi tutulmadılar. Orada akrabası olan insanlar gelmişler, buralarda dava açmışlar. Burası benim babamındı, burası benim teyzemindi, burası işte benim yakınımın deyip dava açmışlar mülklerle ilgili. Onların çözümü de tabii en sonunda devlet demiş ki onlar gitti, burada artık malı mülkü yoktur diye hükümet bu konuda karar almış ve o şekilde çözülmüş. Ekonomi konusunda hocam mutlaka detaylı değinecek ama buradan gelen insanların işte tüccar, fabrikatör, emlakçı. Bakın fabrikatörler çok önemli. Niçin? Bölgemiz Osmanlı döneminde de büyük bir zeytinyağı bölgesi. Ülkeye, İstanbul'a, dış ülkelere zeytinyağı gönderiyor. Halen daha öyle. Bunları işleyecek fabrikatörler yok. Fabrikalar var. İşte Ayvalık'ta 10 tane, 18 tane fabrika var boş. Edremit'te fabrikalar var. Burhaniye'de işleyecek insan yok. Bu işi bilen insanlar yok. Burada bir takım pozitif ayrımcılıklar yapılmış yani. O bölgeden bizim de fabrikamız var diyen insanlara bu fabrikalar hemen ivedi bir şekilde